Merhaba arkadaşlar. GRaB odası oluşturma hakkında size yine biraz bilgi vereceğim. Nasıl GRaB odası oluşturulur? Bu arkadaş da soru soruyor da ona şu an video çekiyoruz, cevap veremeyiz. Mesela bir odam daha var. Burası. Buradan çıkalım. Şuraya geçelim. Burası. Ben burayı zaten ileride büyüteceğim için 3 katlı yaptım. Burada 3 tane botumuz var. Botlarımız odayı yukarıda tutuyor. 3 tane bot oluşturarak botu yapan arkadaşımız da bunlar da yazıyor sanırım. Onur V isimli arkadaşımız bot yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yaptıkları botlardan da memnunum yani. Sürekli odada kalıyor botlar. 4-5 kişi toplanıp 4-5 arkadaşınız toplanıp bot da yaptırabilirsiniz. Mesela 3 kişi olduğunuzu varsayalım. Hepinizde 3'er tane GRaB olsun. Toplamda işte bu buraya kadar geliyor. 9 tane grabınız olduğunuzu varsayalım. Bir odaya 3 tane bot yaptırırsınız. O şekilde odayı kullanırsınız. Güvenilir arkadaşlarınız olursa. Botlar da sürekli odada durur. Odayı yukarıda tutar. Siz de eşyalarınızı rahatça satarsınız. Tabii böyle bir oda yaptığınızda eğer eşyanız çoksa uygun fiyattan satmanız lazım. 15G'den 10G'den satıp 10G'ye de biraz zarar oluyor. Birkaç şey katıp 20G'den katacaksınız. Sonra kalan öbür grablarınıza ise tekli tekli eşyalar katacaksınız. Bir bir. Yani ben fiyatları buranın pahalı yazdım. Gene çeviriyorlar yani. Bunu 70 yazsaydım çok kişi alırdı. Güzel bir eşya.